Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim, bugün sizlerle yapısına göre cümleler üzerinde duracağız ve bu cümle türüyle ilgili, bu cümle çeşidiyle ilgili sorular cevaplayacağız, uygulamalar yapacağız. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz diğer özellikleriyle ilgili cümle çeşitlerinin yüklemin yerine göre, yüklemin türüne göre, anlamına göre cümleleri görmüştük ve bunlarla ilgili çalışmalar yapmıştık. Şimdi yapısına göre cümleleri biraz daha ayrıntılı işleyeceğiz. Önceki dersimizde de biliyorsunuz yan cümlecik, temel cümlecik üzerinde durmuştuk ve yapısına göre olan cümleler üzerinde kısaca durmuştuk. Bu videomuzda daha ayrıntılı göreceğimizi söylemiştik. Arkadaşlar konumuza geçmeden hemen kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür etmeyi istiyorum. Henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı istiyorum. Aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Evet sevgili arkadaşlar, ne demiştik? Yapı bakımından cümleler: 1 basit cümle, 2 birleşik cümle, 3 sıralı cümle, 4 bağlı cümle şeklinde 4'e ayrılıyor demiştik. Arkadaşlar birleşik cümlelerde kendi içinde 4'e ayrılıyor. Girişik birleşik cümle, iç içe birleşik cümle, ilgi cümlesi, şartlı birleşik cümle. Hatırlayacağınız üzere bunlarla ilgili açıklamalarımızı, tanıtımlarımızı geçen dersimizde nasıl olduğunu kısaca görmüştük. Yan cümlecik ve temel cümlecik konusunu anlatırken girişik birleşik cümle ne ediyoruz, iç içe birleşik cümle ne ediyoruz, ilgi cümlesi ve şartlı birleşik cümle ne ediyoruz? Bunun üstünde durmuştuk. Bu dersimizde bu dört cümle çeşidiyle ilgili ne yapacağız arkadaşlar? Örneklerle beraber konuyu anlatarak pekiştireceğiz ve sizler de konuyu güzel bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar yapı bakımından cümleler dediğimiz zaman bir cümlenin içindeki yapıdan kastımız kelimenin yapısından farklı. Burada önem verdiğimiz şey, dikkat edeceğimiz şey cümleler yapı bakımından çeşitlere ayrılırken içlerindeki kelime sayısı değil, yüklem, fiil veya yargı sayısının dikkate alınmasıdır. Yani bir cümlenin yapısı dediğimiz zaman içinde kaç tane yüklem var, kaç tane fiil var, kaç tane yargı bildiriyor, bunlar dikkate alınmaktadır. Buradan hareketle de aldığı yükleme, aldığı fiile, eyleme göre dört çeşit diyorduk. Basit, birleşik, bağlı ve sıralı. Eğer içinde tek bir yüklem varsa arkadaşlar, yani bir tane yüklem varsa o zaman bir eylem bildiriyorsa, bir yargı bildiriyorsa basit cümle.
Eğer içinde birden fazla yargı bildiriyorsa buna da birleşik cümle diyoruz. Yan cümleci olan daha doğrusu cümlelere birleşik cümle diyoruz. Arkadaşlar iki tane çekimli veya ikiden fazla çekimli fiili varsa ve bunlar virgüllerle ayrılıyorsa bunlar sıralı cümle. Eğer birden fazla yargı bulunuyorsa, çekimli fiili varsa ve bunlar bağlaçlarla birbirine bağlanıyorsa buna da bağlı cümle diyorduk arkadaşlar. Şimdi örneklerimiz üzerinde bunları pekiştirelim ve görelim. Evet, şimdi sorularımıza bakıyoruz. Birinci sorumuz şöyle. Yorgun Savaşçı önemli bir romandır cümlesinin çeşitlerini yazınız. Şimdi arkadaşlar cümleye dikkat edelim. Yorgun Savaşçı önemli bir romandır. Önemli bir romandır. Bakın burada yüklem bir sıfat tamlaması. Yorgun Savaşçı özne. Şimdi biz neye bakacağız? İçindeki yargıya önce bakacağız. Önemli bir romandır derken bu cümlenin yüklemin türüne göre isim cümlesi olduğunu söylüyoruz. Neden? Çünkü bakın bir romandır derken, önemli bir romandır derken ek fiil üçüncü tekil şahısla ne yapılmış? Çekimlenmiş. Dolayısıyla isim cümlesidir. Yüklemin yerine göre kurallı bir cümledir değerli öğrencilerim. Yüklemin anlamına göre de olumlu bir cümledir. Peki şimdi yapısına göre bakalım. Arkadaşlar Yorgun Savaşçı önemli bir romandır cümlesinde tek bir yargı var. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir basit cümledir. Bu şekilde ne yapıyoruz? Cümlemizi ifade ediyoruz, çeşidini ifade ediyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. Bahar her yeri süslemeli yine çiçeklerle cümlesinin çeşitlerini yazınız demiş sorumuz. Arkadaşlar burada dikkat edin, önce yüklemimizi bulalım. Yüklemimiz ne? Süslemeli, değil mi? Her yeri süslemeli çiçeklerle. Bahar her yeri çiçeklerle süslemeli. Kurallı hale getirirsek. Ama burada kurallı değil cümlemiz. Neden? Yüklemimiz sonda değil. O zaman bu cümle yüklemin yerine göre devrik bir cümledir. Anlamına göre olumlu bir cümledir. Çünkü bakın süslememeli demiyor. Süslemeli. Arkadaşlar yüklemin türüne göre fiil cümlesidir. Süslemek fiilinden geliyor arkadaşlar. Süs ismi lale eki alarak ne yapmış? Gövde fiilleşmiş. Ve yapısına göre de arkadaşlar bu cümlemiz basittir. Çünkü içinde tek bir yargı yer almaktadır. Ve gelelim şimdi üçüncü sorumuza. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin yükleminin türüne, yani isim mi fiil mi, buna göre çeşidini yazınız demiş. Hemen bakalım A maddesi. Kar bütün gün yağdı. Arkadaşlar yağmak fiil. Bakın mak mek eki alıyor ve bir eylem bildiriyor. Dili geçmiş zamanla ne yapılmış? Çekimlenmiş. Dolayısıyla bu fiil cümlesidir. Kar bütün gün yağdı. Nedir? Fiil cümlesi. Diğer cümlemize bakalım.
Ömrümün son demi sonbahardır artık. Bakın burada ne var arkadaşlar? İki cümle var. İkisi de nedir arkadaşlar? Ömrümün son demidir. Bakın burada dırdır düşmüş, ek fiil düşmüş. Böyle cümlelerde sondaki yüklemde bulunur. Sonbaharıdır. İkisi de nedir? İsimdir. O zaman ikisi de isim cümlesidir arkadaşlar bunun. Çünkü bu bir sıralı cümle. Sıralı cümlede virgülle iki ayrı yargı ne yapmış? Birbirine bağlanmış. Anlam devam ettiği için araya virgül konmuş arkadaşlar. Dolayısıyla bu da isim cümlesidir. Evet, koca bir hayattı arkada bıraktığımız. Bu da devrik bir cümle ama bize sorulan nedir? Cümlenin yükleminin isim mi, fiil mi olduğu veya bu cümlenin isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi olduğu. Hayat isimdir arkadaşlar. Hayattı. Bakın burada idi ek fiilin hikaye ekiyle, hikayesi ile çekimlenmiş. Hayattı. Burada ne olmuş arkadaşlar? İsim cümlesi olarak karşımıza çıkmış arkadaşlar. Bu soruyu kim hazırlamış? Evet, burada da bir soru cümlesi. Hazırlamış, hazırlamak fiili, hazır ismi, lale isimden fiil yapma eki alarak ne yapmış? Eylem gövdesi olmuş arkadaşlar. Dolayısıyla bu da fiil cümlesidir. Dershanede test odası neresi? Neresidir? Burada arkadaşlar dır dir düşmüş. Dolayısıyla neresi kelimesi burada yüklemdir. Burada da isim cinsinden olduğu için sevgili öğrenciler neresidir olacak orası. Dır dir yüklemde isimlere geldiği zaman düşer. Üçüncü tekil şahıs eki. Bundan dolayı bu da isim cümlesi olarak karşımıza çıkmaktadır kıymetli öğrencilerim. Ve şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Evet, diyor ki aşağıdaki cümlelerin yapı bakımından basit, birleşik, bağlı, sıralı çeşidini yazınız. Evet, yapı bakımından bakalım nasıllar. Şimdi hatırlayacaksınız, yapı bakımından eğer içinde tek yargı belirtiyorsa buna biz basit cümle diyoruz. Bakalım acaba birincisi böyle mi? Onun gibiler insana yardım eder mi? Burada eder mi arkadaşlar, yardım eder mi? Birleşik fiil, isimlerin yardımcı eylemle birleşerek yaptığı birleşik fiil. Dolayısıyla tek bir yargı bildirdiği için sevgili arkadaşlar bu basit bir cümledir. Çünkü tek yargı bildiriyor, tek yüklemi var, eylem bildiriyor. İkinciye bakalım. Yarın seni arayamayacağımı söylemiştim. Şimdi burada hem temel cümle var hem yan cümlecik var arkadaşlar. Yan cümlecik neyle yapılmış arkadaşlar? Fiilimsiyle, değil mi? Arayamayacağımı, bu nedir? Fiilimsidir. Söylemiştim ise temel cümlenin yargısıdır. Yani ana yüklemdir arkadaşlar. Hatırlayın, bir önceki videomuzda yan cümlecik ve temel cümlecik konusuna değinmiştik. Arayamayacağımı ifadesi fiilimsisi temel cümleyi burada tamamlamış.
Dolayısıyla burada fiilimsiyle kurulmuş bir girişik birleşik cümle karşımıza çıkmaktadır değerli öğrencilerim. O zaman ikinci cümlemiz girişik birleşik cümledir. Diğer cümlemize bakalım. Saksıdaki çiçekleri her gün suluyor, onların topraklarını değiştiriyor. Dikkat edin, anlam devam ediyor, yargı bitmiş suluyor da virgülle ayrılmış ve anlam devam etmiş. En sonda değiştiriyorumdan sonra nokta konmuş. Arkadaşlar suluyor ve değiştiriyorum ifadeleri çekimli fiil olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat ederseniz. Neden? Çünkü bakın şimdiki zamanla çekimlenmiş teklik birinci şahıs. Şimdi sevgili öğrencilerim burada virgülle ayrılmış bir sıralı cümle görüyoruz. Çünkü yargı bitiyor suluyor da. Daha sonra yargı anlam devam ediyor. Yargı en sonda tamamlanıyor. İşte böyle cümlelerde arkadaşlar anlam devam ediyorsa, yargı bitiyorsa virgülle veya noktalı virgülle ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Bu tür cümlelere de sıralı cümle diyoruz. Birden fazla yargı var, çekimli fiil var. Dikkat edin. Çekimli fiil olduğu için. Bir önceki cümlemizde de birden fazla yargı vardı. Fakat orada çekimli fiil bir taneydi. Temel cümlede vardı. Yan cümlede yoktu. Onun için bir önceki cümleden bu farklı. İki tane burada çekimli fiil var ve bunlar virgülle ayrılmış. O zaman bu bir sıralı cümle olarak karşımıza çıkıyor. Eğer virgül yerinde bağlaç olsaydı o zaman bu bağlı cümle olacaktı arkadaşlar. Dolayısıyla burada virgülle ayrıldığı için bu bir sıralı cümledir. Çünkü birden fazla yüklem, çekimli fiil mevcut ve bunlar anlamca birbirini ne yapıyor? Tamamlıyor bakın. En sonunda da noktayla cümlemiz bitmiş oluyor. Bir diğer cümlemiz edebiyatın konusu insandır, virgül doğadır. Arkadaşlar burada da gene bir sıralı cümle var. İki tane yüklem var. İnsandır, doğadır. Tabi burada çekimli fiil değil, isimler yüklem olmuş. Ek fiilin üçüncü tekil şahıs ekini almış. Bakın dikkat edin. İnsandır, doğadır. Dolayısıyla isim cümlesidir. İsim cümlesinin kurduğu bir sıralı cümle burada görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla buna da biz sıralı cümle diyoruz. Ve son cümlemize bakalım. Gidiyorum gurbeti gönlümde duya duya derken burada da birleşik bir cümle görüyoruz. Neden? Duya duya bir zarf fiildir arkadaşlar. A, E ekleri ne yapar? Fiillere geldiği zaman onu zarf tümleci yapar ve bir ikileme oluşturmuş. Bakın duya duya. Burada da zarf fiil olduğu için temel cümleyi yani gidiyorumu ne yapmış? Tamamlamış, anlam olarak tamamlamış ve içinde de fiilimsi olduğu için bu cümlenin girişik birleşik cümle diyoruz sevgili arkadaşlar. O zaman sıralarsak birinci cümlemiz basit, ikinci cümlemiz girişik birleşik cümle, üçüncü cümlemiz sıralı cümle, dördüncü cümlemiz Gene bir sıralı cümle ve son cümlemizde girişik birleşik cümle olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir diğer sorumuza geçelim değerli öğrencilerim. Şimdi değerli öğrencilerim, burada da aşağıdaki cümleleri bağlı cümle yapmak için boş yere uygun kelime yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar cümlelere bakalım. Siz de hemen aklınızdan üretin ve cevaplarınızı yerleştirin. Şimdi mesela bakın, yanlış yere geldiğini anladı. Nokta nokta iş işten geçmişti. Bakın olumsuz bir şey yapacağız. Aşağıdaki cümleleri bağlı cümle olarak, o zaman oraya ne getireceğiz noktalı yerlere? Bağlaç getireceğiz. Yanlış yere geldiğini anladı ancak iş işten geçmişti. Değil mi? Bakın ancak getirdiğimiz zaman orada iş işten geçmişti diye uygun bir bağlaçla bağlı cümle yapmış olacağız. Önlüğünü çıkarıp ceketini giydi. Nokta nokta koşarcasına dışarı çıktı. Oraya ne getirebiliriz? Mesela sonra getirebilir miyiz? Önlüğünü çıkarıp ceketini giydi. Sonra koşarcasına dışarı çıktı. Değil mi? Bakın bağlı bir cümle yaptık. Akşama kadar bekledi. Nokta nokta kimseye derdini anlatamadı. Ancak kimseye derdini anlatamadı veya fakat kimseye derdini anlatamadı diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Sabaha kadar ders çalıştı. Nokta nokta yarın önemli bir sınav vardı. Evet, hemen bulacaksınız. Sabaha kadar ders çalıştı. Çünkü yarın önemli bir sınav vardı, değil mi? O sınav önemliydi. Ders çalıştı sabaha kadar bundan dolayı. O zaman oraya da bir çünkü getirebiliriz. Bakın bu getirdiğimiz bağlaçlarla biz ne yaptık arkadaşlar? Bu cümleleri bağlı cümle haline getirdik. Siz de yazarak bunları ifade edebilirsiniz değerli öğrencilerim. Şimdi birkaç tane test sorusu çözelim arkadaşlar. Dün gece damdaki kiremitlerden biri gürültüyle düştü. Diyor ki bu cümlenin olumsuz soru ve devrik biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bizden devrik cümle istiyor. Bir defa A, D, B şıkları olmaz. Bunları eleyelim. Şimdi C ile E arasında kaldık. C'ye bakalım. Doğru cevabımız bu arada C arkadaşlar. Şimdi bizden olumsuz istiyor. Bakın dün gece gürültüyle düşmedi mi? Düştü, olumlu bakın. Olumsuzu neydi? Mame getirirsek olumsuz yapıyoruz bir yüklemi. Düşmedi. Dolayısıyla bu olumsuz. Peki yüklem sonda mı? Hayır. Bakın ortada. Evet, devrik ve soru. Soru mu? Evet. Düşmedi mi? Mımi almış. O zaman hem olumsuz, hem soru, hem de devrik. Dikkat edin. O zaman bu cümlemiz Ceyhan seçeneğinde bizden istenen şeklinde düzenlenmiş. O zaman doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir.
Gelelim diğer soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisi devrik birleşik bir isim cümlesidir? Bakın dikkat edin. Devrik yani yüklem sonda olmayacak, başta ve ortada olacak. Ama bu cümle bir isim cümlesi olacak. Dolayısıyla bir de birleşik olacak. Yani içinde fiilimsi olacak. Adana seçeneğine bakalım arkadaşlar. Bugün çok ödevim var yapılacak. Bunu hemen kurallı yaparsak daha doğru anlayacağız, çözeceğiz. Bugün yapılacak çok ödevim var. Şimdi dikkat edelim. Yapılacak çok ödev. Yapılacak çok ödev. Bakın fiilimsi değil mi? Sıfat fiil. Nasıl ödev? Yapılacak çok ödev. O zaman burada bir yan cümlecik var. Yan cümlecik olduğu için bu bir birleşik cümle. Fiilimsi olduğu için girişik birleşik cümle. O zaman burası doğru. Bakalım yüklemimize var. Var nedir burada? İsim. O zaman bu cümle isim cümlesidir arkadaşlar. Devriktir ve girişik birleşik bir cümle fiilimsiyle yapıldığı için. Dolayısıyla doğru cevap Adana şeklinde ifade edebiliriz. Diğerlerinde değil. Mesela B şıkkı evet isim cümlesi fakat devrik değil. Bakın dikkat edin. Girişik birleşik ama bak oturduğu apartman diyor ama ne değil arkadaşlar? Devrik değil. B şıkkı çeldirici. Doğru cevap A şıkkı arkadaşlar. Diğerlerinde de zaten verilen şartlara uygun değil. Onun için Adana seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz sevgili öğrencilerim. Bir diğer soruya gelelim. Diyor ki bağımlı sıralı cümlelerde birden çok öğe ortak olabilir. Evet arkadaşlar, biz sıralı cümleleri bağımlı sıralı cümle ve bağımsız sıralı cümle olarak ikiye ayırıyoruz. Bağımlı sıralı cümle demek arkadaşlar öğeleri ortaksa, bir veya birden fazla öğesi ortaksa bağımlı sıralı cümle diyoruz. Herhangi bir öğesi ortak değilse buna da bağımsız sıralı cümle diyoruz. Peki sıralı cümleler nasıl yapılıyordu? Birden fazla yargı bildiren yüklemli cümlelerdi ve virgülle birbirinden ayrılıyordu. Buna biz sıralı cümle diyorduk. Şimdi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle Edirne seçeneğine bakalım. Doğru cevap Edirne. Yaptıklarından ötürü ona çok sinirlenmiş, ağzına geleni söylemiş. Şimdi dikkat edelim. Kim? O arkadaşlar. Sinirlenen kim? O. Ağzına geleni söyleyen kim? O. Bakın özneler ortak. Kime sinirlenmiş? Ona. Kime ağzına geleni söylemiş? Ona. Bakın dolaylı tümleçler de ortak. O zaman sevgili arkadaşlar bak birden fazla öğe Nedir burada? Ortaktır Edirne'de. Ama diğerlerinde böyle değil dikkat ederseniz. Bu yüzden Edirne seçeneği birden fazla öğe bir araya geldiği için, ortak olduğu için sıralı bağımlı cümledir. Peki niye sıralı cümledir? Bakın sinirlenmiş diyor. Bir çekimli fiil, virgül, ağzına geleni söylemiş, ikinci çekimli fiil, anlamda söylemiş de bitmiş. Dolayısıyla virgülle birinci yargıdan sonra ayrılmış ve bir sıralı bir cümle niteliği kazanmış. Diğerlerinde de öyle fakat onlarda ortak öğeler birden fazla değil. Bir tane öğe ortak. Ondan dolayı sevgili arkadaşlar doğru cevap Edirne. Mesela bakın B seçeneğine bakalım. Bildiğini anlattı. Kimse anlattıklarına inanmadı diyor. Bakın burada E seçeneği gibi birden çok öğe yok mesela. Peki gelelim bir diğer soruya. Soru şöyle. Aşağıdaki cümle türlerinden hangisi karşısında verilen cümlede kullanılmamıştır? Adana seçeneği isim cümlesi. Bakalım, tek amacım insanlara yardım etmekti. Değerli arkadaşlar, yardım etmekti. Burada birleşik bir fiil. Dolayısıyla etmekti burada fiilimsi olarak kullanılmış. Etmek fiili makmek isim fiil eki alarak isimleşmiş. İdi ek fiiliyle çekimlenmiş. Burada doğrudur. Bu bir isim cümlesidir. Çünkü fiilimsiler, isim fiiller de yüklem olabilir. Ek fiil alarak isimleştiği için. Dolayısıyla isim cümlesi olarak kabul edilir. Bursa seçeneğine bakalım. Basit cümle demiş. Bir anda hüzünle doldu kalbimin içi. Kalbimin içi bir anda hüzünle doldu. Burada bir tane yargı var arkadaşlar. Doldu yüklem. Devrik bir cümle aynı zamanda. Bir tane yüklem olduğu için içinde fiilimsi veya diğer yan cümlecik oluşturacak bir durum mevcut olmadığı için bu da basit bir cümledir. C seçeneğine bakalım. Fiil cümlesi demiş. Yeni doğan bebek ailesinin neşe kaynağı olmuştu. Evet, neşe kaynağı olmak, olmak fiili olmuş. Öğrenilen geçmiş zaman ek fiiliyle çekimlenmiş. Yani öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi olmuştu. Çekimli bir fiil. Dolayısıyla doğrudur fiil cümlesi. D seçeneğine bakalım. Sıralı cümle mi? Ne aradığını bilmeyen ne bulduğunu anlayamaz. Hayır arkadaşlar, burada tek bir tane çekimli fiil var. İki tane de fiilimsi var. Bu bir girişik birleşik cümle. Yan cümlecik var. Dolayısıyla virgülle ayrılan bölüm çekimli bir fiil değil. Fiilimsiden sonra ayrılmış. Dolayısıyla burada öğe ayrılmış. Yan cümlecik ayrılmış. Bu sıralı bir cümle değil. Doğru cevap Denizli seçeneği ve Edirne seçeneğine bakalım. Birleşik cümle demiş. Umut çalışanın rüyasıdır. Evet, burada da arkadaşlar çalışanın rüyasıdır derken çalışanın burada fiilimsi var. Girişik birleşik cümle olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla Denizli seçeneği doğru cevap, sıralı cümle değildir. Değerli öğrencilerim, bu sorularımızla birlikte cümle çeşitleri konumuzu tamamlamış olduk. Geçtiğimiz derslerde yapısına göre cümlelere giriş yapmıştık. Bu dersimizde de yapısına göre cümleleri biraz daha ayrıntılı işledik ve sorularla işledik. Ve önceki derslerimizdeki yüklemin yerine, anlamına ve türüne göre cümlelerle ilgili de sorular cevaplayarak pekiştirmiş olduk. Kanalımıza abone olduğunuz için ve videolarımızı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir önceki videolarımızı da izleyerek bu konularımızı daha iyi pekiştirebilirsiniz. Videolarımızı arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Bu vesileyle hepinize sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.